Ulan Allah Allah, geldik ama anahtar yok. Ben nereye koydum bu anahtarı ya? Allah Allah. Tık tık tık. Ben geldim. Açın kapıyı. Merhabalar dostlar. Kapıkule'deyim. Ee, saat Almanya saati on sekiz on bir, Türkiye saati on dokuz on bir. Ee, Kapıkule'ye vardım. Gidiş yönü acayip kalabalık. Hala sürüyor ee, o izdiham. Ee, geliş açık. İşte üç sıra, üç sıra araba var. sekizer onar araba, otuz araba kadar var. Birkaç tane de biz gireceğiz şimdi. Ee, videoyu bitireyim, hemen sıraya girmem lazım. Ee, yolculuğum güzel geçti. Almanya içinde biraz sıkıntı vardı. Onun dışında e, diğer ülkelerde hiçbir sıkıntı çekmedim. Diyeceklerim şimdilik bu kadar ama e, bu sefer bütün vinyetlerde değişiklik oldu bende. Daha önce Avusturya vinyetini e, bir sefer A D A C'den aldım, bir sefer online almıştım. E, bu sefer PayPal'de sıkıntı çıktı ödemede. Online alamadık. E, o yüzden Avusturya'ya girdiğimde ilk benzinlikte e, onu alırken baktım aynı benzinlikte Macaristan vinyetini de satıyorlar. E, onu da bir aylık aldım. Romanya'ya ilk girişte Rompetrol var. Oradan vinyeti alıyorduk hep e, her girdiğimizde. Bu sefer e, dediler ki sadece kamyonlar için burada vinyet var. Küçük arabalar için yok. Nerede var? yirmi kilometre ileride. yirmi kilometre ileride yoldan çıkarak başka bir Rompetrol istasyonunda, onu da kendimizi acındırarak yani öyle alabildim. Bulgaristan'da da ilk girişte e, otomat var. Otomattan alıyorduk online. E, orada da olmuyormuş. Kasada bilgisayardan yaptılar. Bütün vinyetlerimde değişiklik oldu bu sefer. Neyse, e, ben fazla uzatmayayım videoyu. Ben geldim. E, merak edenler için e, yükleyeceğim şimdi. E, merak edenler, soranlar, arayanlar, yazanlar, yorum yazanlar videolara, e, beğeni atanlar, hepsine çok teşekkür ediyorum. E, buradan yüz yetmiş beş kilometre köye gideceğim. dokuz buçuk gibi köydeyim. Türkiye saatiyle. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.